Evet, bugün sizlerle çok eğitici, öğretici ve güzel bir oyun oynuyoruz. O zaman videomuza geçelim. Oyunumuza geçelim. Dediğim gibi çok eğitici, öğretici ve güzel bir oyun. Burada elimizde bir silah var. Ve birazdan şu kafeslerden zombiler çıkacak. Kesinlikle çok korkunç ve çocuklar için kötü değil. Kesinlikle bu şey bana bir yerden hatır, ıı, anımsanmıyor. Mermim bitti. Şu yerlerdeki küplere dokunarak mermi alıyoruz. Lan bu ne? Ben bunu ilk defa görüyorum. Tüh. Arkadaşlar ben daha önceden oynadım. Ayaklarına mı sıkacağız? Aman. Mermim bitti. Hayır hayır hayır. Oradaki mermiyi alırlarsam hayatımı kurtarabilirim. Arkadaşlar bu boss gibi bir şey. Hiç durmuyor. Şu yerlerdekileri toplayacağım.
Daha fazla ayrıntılar yapalım. Doğru mu? O kadar
Evet, öldü. Baya güzel bir ölüş şekli. Ananı. Bu ne lan? Ay Allah. Kara büyü falan fırlatıyorlar. Arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle çok eğitici ve öğretici bir oyun. Arkadaşlar şu morlu sürekli can yeniliyor. Ah, patlama oldu. Şimdi ananı onlarla konuşacaktım. Onlar sıkmaya başladı. Arkadaşlar dönerek onun dikkatini dağıtıyorum. Ve böylece bana vuramıyor. Round üç aşağı inmeli.
Lan bu ne? Bu da boss. Arkadaşlar sürekli boss geliyor. Canım çok az. Şu üstünden yeşil kıvılcımlar çıkan bize can veriyor. Ama şu anda canım doksan beş, gerek yok. Bu çok hızlı koşuyor iskelet. Hayır, mermim bitti. Yok, bitmemiş. İskeleti en sona saklayacağım. Arkadaşlar şu anda büyük bir savaş veriyorum. Siz de bana bakarak böyle pro olabilirsiniz. Oyunu adını şeyde e, videonun başlığına yazacağım oyunun adını. Size yükleyip zombi modu seçerek oyunu oynayabilirsiniz. Kazandık. Şimdi burada kartlar var. Şunu seçiyorum. Bir tane küp verdi. Şimdi arkadaşlar gün üçteyiz. yüz tane gün var. Burada silah var. Şunu seçmek istesem. Alsam. Mesela. Ya antrenmanmış. Ama silah güzel. Arkadaşlar bu sadece antrenmanmış. Çıkıyorum. Şunu denesek. Bu da antrenman. O zaman arkadaşlar ben bu tabancayla idare edemem. Arkadaşlar bir de burada başka oyun modları da var. Mesela şunu denesek.
Dişi kestin mi bugün?
Oh my god.
Helal olsun Fırat sana ya.
Bir tane şey izleyerek bunu alabilirim.
Allah razı olsun Fırat. Başarılar dilerim.
Evet. yirmi üç saniye sonra açılacak.
on yedi, on altı, on beş, on üç, on iki, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Çok. Ve artık bu silah bizim. Şimdi ilk başta silahı test edelim. Şöyle burada test edeceğim. Bu da normal klasik mod. İki tane takım var. En çok kişi öldüren kazanıyor. Oh my god, kıvılcımlar. Diyorsun. Hadi bakayım. Bayağı hasar vuruyor. Çok iyi. O ne lan, Edgar gibi arkadaşlar. Gördünüz mü? Şarjör doldurma şeyi de çok. <gasps> Bir dakika. Arapça yazıyor. Adamsın lan. Adam. Şurada biri var. Ah, arkadan bıçakladılar. Elinde bıçak var adam. Arkadaşlar onlar on iki kişi öldürdü. Biz on bir. Onlar on üçe çıktı. Buna izin vermeyeceğim. on dörde çıktılar. Lan adam arabaya dönüştü. Araba ne alaka? Arkadaşlar adam arabaya dönüştü. Uy, havalı. Ama az önce adam <laughs> arabaya dönüştü. Bak yine arabaya dönüşen adam. Oraya girdi.
Gazlarından, fabrikalardan ya da nesine bahsediyoruz. Bu
Üf, arkadaşlar arada üç fark var.
devam edebilir. Peki bu tablo ne demek tablo?
Adamlar atom bombası fırlatıyor. Arabalı adam şuradan girdi. Arkadaşlar arada... Aa bak yine araba. Öldü. Arabalı adam <laughs> yine beni öldürdü. Atom bombasını atan herhalde arabalı. Kafamıza araba fırlatıyor. Herhalde. Araba! Transformers. Ananı. Huh. İçeri geliyor, dikkat edin. Edgar. Arkadaşlar ben yukarı bakıyordum. Edgar burada pusu kuruyor. Anladım. Vaa! Öldü. Yes! Son anda kazandık. Şu reklamlardan nefret ediyorum.
I have a five-star Phoenix. Come on, I have four of them. Plus, I have a five-star Fox, a five-star Nidhogg, and a five-star enemy.
Şimdi bir de zombili moda gidelim. İnşallah silahımız orada da vardır. Arkadaşlar silahımı arıyorum da bilmiyorum. Yes, silahım var. Yes. Burada bekleyeceğim. Oh. Ve arkadan mı saldırıyorlar? Bize işlemez dostum. Arkadaşlar bu silah ne ya? Arkadaşlar tek atıyoruz herkese. O tabanca neydi iki saat?
O tabancayla iki saat öldüremiyorduk adamları. Kazandık. Yes. Ben bunu seçmek istiyorum yine.
Şu riskler var karşımızda borsada. Bir,
Arkadaşlar aslında çok eğlenceli bir oyun. Adamı sarıyor.
seviyesini görüyoruz. E, maalesef
Yok.
bilenmemesi ve önemli hareket yapmaması düşük yatırımcı daha da gözüküyor. Aslına bakarsanız alım gelmiyor derken birkaç haftadır biliyorsunuz anlatıyordum. Yabancı tarafında alımlar vardı. Bunun devam edip etmeyeceğini bakacağız. Dolayısıyla biz devre devreden çekildi.
Arkadaşlar easy peasy.
Finansman ihtiyacı seviyesini korumada borsa vites almaya devam ediyor. Yani arda arda düşürürsek
Oh! Beni aşağı atıyordu az kalsın. Oh! Canım bayağı biraz.
siyasi süreç olabilir. Göreceğiz. Umarım Türkiye'de bu
Aa, arkada beni yiyor. O nereye atıyor? Merhaba. Tamamdır. Ve arkadaşlar bu tabancayla iki saat öldüremediğimiz. Ama şimdi easy peasy. Ay patladı. seksen bir can. Arkadaşlar bu videodan bu kadarlık.